Kullu nefsun zâikatul mevt. Her nefis ölümü tatacaktır. Thumma ileyne turcaun. Sonra bize döndürüleceksiniz. Allah Celle Celle şöyle bakın bakalım. Nerede babalarımız, nerede analarımız, atalarımız, ceddimiz, âbâ ecdadımız neredeler? Çoğunun isimlerini en fazla iki göbek ötesine kadar ismini bilirsiniz. Ondan sonra açarız ellerimizi, onlar için şu duayı söyleriz. Ya Rabbi, isimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş, yok mu bizlere de bir Fatiha gönderecek deyip melul melul, zelul zelul bekleyen ehli imanın da ruhlarına bir Fatiha hediye ediyoruz diyen insanlar gibi biz de kabirlerimizde bir gün dilenci haline geleceğiz aziz kardeşlerim. Unutulacağız, gideceğiz. En sevdiklerimiz bizleri alacaklar, elleriyle götürecekler, kabrin içerisine koyacaklar. Çok da durmayacaklar. Bize bir Fatiha gibi saltanatımız olursa, bir Yasin-i Şerif okunması gibi bir saltanata sahip olursak ne mutlu bize diyeceğiz. Ondan sonra hesap başlayacak. Ondan sonra Allah'ın melekleri gelecek aziz kardeşlerim. Allah'ın melekleri hangileri? Münker ve Nekir melekleri gelecek. Münker ve Nekir ne diyecek? Bizlere sorular soracak, öyle değil mi? Çünkü kabir hayatı dünya hayatının el kabru sundukul amel. El kabru sundukul amel. Kabir amel sandığının açıldığı yerdir. Amel sandığının açı. Vallahi la yevme la yenfa'u malun ve la benun illa men atallaha bi kalbin selim. O kabre girdiğiniz zaman size ne evlatlarınız fayda verecek, ne mallarınız sizlere fayda verecek. Temiz bir kalple oraya varmışsanız ancak o fayda verecek buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a inen ayet-i kerimeler. O halde bakınız, Hazreti Fatıma annemizi, Hazreti Fatıma annemizi kabre indirdi. Hazreti Ali kerramallahu vece ne dedi? Ey gel, ey kabir dedi, ey toprak dedi. İfade bu. Ey kabir, ey toprak, biliyor musun bu sana gelen kimdir? Bu sana gelen rahmeten lil alemin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme en çok benzeyen, yürüyüşüyle onu hatırlatan, konuşmasıyla onu hatırlatan, o geldiği zaman babası Muhammed Mustafa'nın ayağa kalktığı, kucakladığı, öptüğü, kokladığı, yerine oturtturduğu, minderini ona ikram etti. Hasan'ın, Hüseyin'in anası Fatıma Zehra'dır dedi. Biliyor musun dedi bu geleni. O halde Kabir dedi, ey toprak sen taşlarını un eyle, incitme Fatıma'yı dedi. Oradan bir ses geldi, kabirden bir ses geldi Hazreti Ali kerramallahu vecehe. Dedi ki, burası hasep nesep yeri değildir. Burada soy sop geçerli değildir. Burası ene sundukul amel. Ben amel sandığının açıldığı bir yerim dedi. O yüzden burada hesap kitapları soya sopa göre yapmazlar. Kimin amelleri neyse o şekildedir dedi. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam da kızına öyle demiyor muydu? İşteri nefseki, ey kızım Fatıma, peygamberin kızı Fatıma, sakın ha benim babam Muhammed Aleyhisselam'dır, benim babam peygamberdir deme. İşteri nefseki, Allah'ın elinden nefsini satın al. La ugni anki minallahi şey'e. Ben Allah'ın huzurunda senin için, kızım Fatıma için hiçbir şey yapamam. Deme benim babam Muhammed Mustafa peygamberdir. Sen nefsini Allah'ın elinden satın almaya bak dedi. Ben seni kurtaramam dedi Hazreti Fatıma'ya. Kabre gireceğiz aziz kardeşlerim. Kabirin içerisinde Kabirin içerisinde kimse kimseyi hatırlamayacak, kimse kimseyi bilmeyecek. Bizi defnedecekler ve gidecekler. Tefekkür ediyoruz. Bizi bırakacaklar ve gideceğiz biz. Ahiret yolculuğumuz başlamış oluyor. Onlar da terk edip dünyaya geri dönmüş olacaklar. Hele şimdi ölümlerden de hiç ibret aldığımız yok ya. Kabire gidiyoruz, mezarlığa gidiyoruz. Mezarlığa defnederken dahi, hatta cenazeyi beklerken musallada dahi, değil mi? Ne pazarlıklar yapıyoruz, neler söylüyoruz. Araba mı alıp satmıyoruz, ev mi alıp satmıyoruz, kız mı alıp vermiyoruz, evlat mı evlendirmiyoruz, hangi partiye oy vereceğimizin üzerinde tahliller mi yapmıyoruz, neler yapmıyoruz, neler yapmıyoruz, öyle değil mi? Hepsini yapıyoruz. Mezar ya, mezarlıkta, mezarlıkta, musallada birileri var. En yakınlarımız ya komşumuzdur, ya akrabamızdır, ya dostumuzdur. Her şeyden öte insan yahu insan. Artık defteri kapanmış, işi bitmiş, ahirete gitmiş, Allah'a sevk edilen birisi var, bir nasihat veriyor bizlere. Ama orada bizim yaptığımız pazarlıklara bakın, bizim yaptıklarımıza bakın. Öyle değil mi? O kadar bile biz ölüme iman edemedik maalesef. O yüzden ölüme iman etmemiz lazım diyoruz. O yüzden Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam mutu kable en mut, ölmeden önce ölünüz diyor bizlere.